Ve sevgili Akrep Burcu, yükselen Akrep ve Ay Burcu Akrep olanlar, bakalım 2025'i bitirirken kartlar Akrep Burcu için neler söyleyecek? 2025'in son ayı Aralık ayı için kartlara soracağım. Siz de bütün güzel enerjinizle kartlara odaklanın bakalım. Şimdi hadi bakalım Akrepler, sen de bir odaklan. Evet. İlk olarak şunu sormak istiyorum. 2025 biterken Aralık ayı itibariyle Akrebin hayatından çıkıp gidecek olan enerji nedir? Neyi 2025'te bırakacak akrepler? Bunu bir bize bir göstersin bakalım. Hadi bakalım, ilk sorumuz bu olsun. Kılıç dörtlüsü, araba kartı ve kılıç üçlüsü. Şimdi bir yere gitme fikri olan akreplerdenseniz eğer, hani taşınmak gibi, şehir dışı yurt dışına gitmek gibi, yeni bir yerde kendinize bir yaşam kurmak gibi, eğer böyle bir fikriniz varsa bu fikirden vazgeçebileceğinizi söylüyor. Yani 2026'da yepyeni Aralık ayında tamam ben bundan vazgeçtim diyebileceğinizi söylüyor. Belki bulunduğunuz yerde hani kendinizi daha iyi hissediyor olacaksınız. Eğer ki bir ilişkide güven problemi yaşadıysanız da 2025 itibariyle aralığa geldiğinizde o güven problemini size yaşatan kişiyi orada bırakıyorsunuz akrepler. Onu ileriye daha fazla taşımak istemiyorsunuz. Çünkü mantıken diyorsunuz ki gelirse bana aynı problemleri tekrar yaşatacak. Benim için zor olsa da onu orada bırakıyorum diyorsunuz. Bir diğer açıdan çok çalışmış bir akrep burcuysanız, 2025'i gerçekten çok yoğun geçirdiyseniz 2026'da, yani son aya geldiğimizde, daha doğrusu Aralık ayında bir rahatlama ve 2026'ya o rahatlık enerjisiyle girmekten bahsediyor. Çalışmaların karşılığını almaktan bahsediyor. Belki bir terfi olabilir, tebrik olabilir, zam olabilir ya da güzel bir iş bağlantısı, bir imza olabilir. Çalışmanın karşılığını alıp Aralık'ta 2026'ya öyle geçiş yapacağınızı söylüyor. Peki, devam edelim bakalım akrep burçları. 2025 Aralık ayı için neyi bilmeniz gerekiyor? Nedir önünüzde duran enerji yılın son ayında? Evet. Güneş kartı, değnek dörtlüsü ve para onlusu. Bolluk ve bereket. Haneme ne zaman bolluk bereket gelecek? Ne zaman hani maddi açıdan rahatlayacağım? Ne zaman yüzüm gülecek bu konuda diyorsanız bu noktada çok olumlu mesajlar var. Hane içerisinde gelirin artacağını söylüyor kartlar. Hatta birlikte yaşadığınız insanlarda, belki eşinizde, belki sizde ya da hani ev ahalisinde böyle hani anne baba çocuklar yaşıyorsanız eğer, burada gelir artışı Bireylerden birinde bir gelir artışı ve çok olumlu bir yansımadan bahsediyor. Ve eğer ki evlilik düşünen bir akrep burcuysanız, ben evlenmek istiyorum diyorsanız, Aralık ayında hayatınızdaki kişiyi evlilikle ilgili net bir sınava soktuğunuz bir zaman olacak ya da aklınızdaki kişiyi. Şu an hani biriyle görüşüyor olabilirsiniz, gündeminizde olabilir ama Akrep Burcu şunu söyleyecek. Ya ben evlilik istiyorum. Sen benimle evlilik yani düşünebilecek misin? Sen bunu yapabilecek misin? Bir bakacak yani karşısındaki insana. Hem evlilik veriyor, hem hane içerisinde bolluk bereket veriyor. Hem de bir yeniden başlangıç veriyor. Aralık ayında bir şeyleri geride bırakırken o kapıyı da çok sert kapatıyor akrep burçları. Peki devam edelim bakalım. Hadi bakalım akrepler. Aralık ayı neler olabilir, neleri bilmeniz gerekiyor. Önünüzdeki çok büyük bir engelin kalkacağını söylüyor. Bu engel kalktıktan sonra siz rahatlayacaksınız. Bu engel ne zaman gelmiş biliyor musun? Bir, bir buçuk ay önce gelmiş olan bir şey. Ve siz kendinizi o kadar savunmaya almışsınız ki hani böyle bir izliyorsunuz etrafta olan biteni. Size göre hiç hak etmediğiniz bir şey bu ya da çok kolay aşabileceğiniz bir şey. Ama insanlardan kaynaklı sıkıntılar var ve bu engelleri de orada bırakıyorsunuz. Yani bu olayla daha fazla uğraşmayacağınızı söylüyor akrepler. Ay uğraşayım da çözeyim de şöyle yapayım da engelleri kaldırayım da. Hiç uğraşmıyorsunuz. Kaldırıyorsa kaldırsın engelleri. Hani kapıyı bana açıyorsa açsın. Çalıyorsunuz kapıyı. Açtın açtın açmadın hadi güle güle. Böyle bir moddasınız görünüyor. Ama birçoğunda da bu engeller kendiliğinden kalkacak diyor. Yani bir bakmışsınız çözülmüş. Bunu çözecek olan şey senin bu modun. Çünkü o kadar bıkmışsın ki hani tamam artık oluyorsa olsun, olmuyorsa ben bununla uğraşamam noktasına gelmişsin görünüyor sevgili Akrep Burcu. Peki devam edelim bakalım. 2025 Aralık yılın son ayı. Değnek kraliçesi, değnek şövalyesi ve değnek üçlüsü. Evet Akrep Burcu çok güzel bir ilerleme var hayatında. Çok olumlu bir takım gelişmeler var. Hatta adım atmasını beklediğin bir kişi varsa ondan adımlar gelebilir. Hatta özellikle böyle son bir, bir buçuk aydır hızlanmış işlerin varsa daha da hızlanabilir. Sonuca doğru gidebilirsin. Ama bu ne biliyor musun? Sen hissediyorsun. O hangi işse Bunun olacağını hissediyorsun. Çünkü sana alarmlarını olumlu vermiş son bir aydır. Hani her şey kötü gidiyor da bir anda iyi gidecek demiyorum. Zaten hep olumlu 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 gelmiş. Aralık ayında da sonuç olumlu geliyor. Burada sürprizli bir şey yok. Ya da sen 2025 boyunca küçük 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 adımlar atmışsın, çalışmışsın, bir şeyler yapmışsın ya da bu kişiyle birlikte hani ilişki anlamında hep böyle yavaş da olsa bir ilerleme kat etmişsin. Zorluktan bahsetmiyor ve sonunda Aralık ayında evet bir adım, bir gerçek bir buluşma, belki adını koyma ilişkide ya da ciddiye dönme, böyle bir şeyin söz konusu olacağını söylüyor. Sürpriz mi senin için? Hayır, beklediğin şeyin olacağını söylüyor sevgili akrep. Zaten sezgilerin o kadar kuvvetli ki özellikle de bu ara senin için çok pek bir şey sürpriz olmayacaktır diye düşünüyorum. Devam edelim. Aralık 2025 bu yılın son ayı. Şeytan kartı, İmparatoriçe. Şimdi ben burada şunu görüyorum. Sen iyi düşünmüşsün, tamam mı? Daha doğrusu iyi demeyelim de sen ilişki istemişsin. Sen onunla uzun vadeli bir şeyler istemişsin ama karşına çıkan kişi kısa vadeli, hani senle bir şeyler yaşayıp gitmek istemiş. 2025'te bu kişi hayatına girmiş bir biçimde ve onunla ilgili artık son aşamaya gelindiğini söylüyor. Ona ederinden fazla değer vermişsin Akrep Burcu. Bununla yüzleşeceğini söylüyor. O senin düşündüğün frekansta değil. O başka bir frekansta, yani o bir şeyler yaşamak istiyor sadece, fazlasını değil. Sen burada imparatoriçesin. Yani bununla zaten fazla bir şey bekliyorsun yani ondan. Bunu 2025 Aralık itibariyle anlayacağını ve yol yakınken geri dönmek için hala bir fırsatının olacağını söylüyor. Belki de diyeceksin ki iyi ki de böyle yapmışım, iyi ki de yol yakınken dönmüşüm sevgili Akrep Burcu. Böyle gördüm. Şimdi anlattıklarım genel yorum. Bireysel anlamda benimle canlı görüşmek, hem 2026'yı hem şu an yaşadıklarınızı paylaşıp sorularınızı sorup yorumlar almak isterseniz, canlı görüşmek isterseniz aşağıda web sitemiz var. Sitemize üye olup sorularınızı gönderebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.